Uykularımız yalnızlığa itmişse, gecelerde kapanmıyorsa gözlerimiz, hayal bile kuramayıp eş, dost aramaya başlamışsak, yorumlarda, mesajlarda sıcaklık arıyorsa duygularımız, gönlümüz çırpınıyorsa seviyeli bir dost için, parmaklarımız klavyede, her dokunuşta tuşlara kanatıyorsa yüreğimizi, engel olamıyorsak zamanın gidişine, anlamsız günlerden kurtulamıyorsak, çaresizliğimizi alıp önümüze, nedenlerle sorguluyorsak kendimizi, gururumuzun esiri olup seviyorum diyemiyorsak sevdiğimize, sığınacak sevgi limanı arayışımızda bir oraya bir buraya sürükleniyorsak delicesine, huzur ve mutluluk için beklediğimiz sevgi pınarından akmıyorsa sevgiler süzülerek, kalbimize dur, deli yüreğimize otur demek düşer. Düşündükçe yalnızlığımda duygularımın susamışlığını, kaderime isyan ediyorum. Şiir, şair yazar Enver Özel. Yorumlayan Mavi Dünya.